Hayatım.
He.
Neredesin? Ha? Arka rahat mısın?
İyiyim, iyiyim.
Rahatsın değil mi?
He.
Ha, iyi, bugün senin yanına oturamadım. Acil ön tarafa oturmak zorunda kaldık. Şimdi biz e, bir kilim almıştım ben Nvidia'dan. Jut kilim böyle. O serdiğim zaman çok kayganlaşıyordu, kaygan oluyordu. E, bugün de son günüydü iade etmek için. E, işte iadeye gelirken dedim onu iade edeyim. Çünkü birisi yani kolunu bacağını kırabilir, çok kayıyor. Öyle anneme de söyledik. Annem tabii kaçırmaz. Ben de geleyim dedi. Beraber onu iade edeceğiz işte öyle.
İyi olsun, iyi olsun, mutlu olsun.
Anne, kadınlar günün kutlu olsun bebişim. Tüm kadınların, tüm kadınların bugünü kutlu olsun.
Hepimize, hepimizi. Hepimizin kutlu olsun.
Evet, hepimizin kutlu olsun aşkım. Buyurun. Efendim, şu şeyimizi alalım. Poşetimizi alalım. Ay bir dakika.
Yani gördün mü sen?
Aşkım iyi güzel giymişsin de yeni ayakkabılarından giymemişsin. Acele mi ettin?
Bana ne?
Ne demek bana ne aşkım, ben seni...
Ben senin işine karışmam.
<laughs>
Sen de benim işime karışma.
Ama seni süslemeliyim yani. Senin o çenen hiç yorulmuyor mu?
Ha.
O sakızı çiğniyorsun, hiç yorulmuyor mu? Buraya gel. <laughs> Hiç yorulmuyor mu o çene? <laughs> Ben bir beş dakika çiğneyim, çenem ağrıyor çiğneyince.
Sen alışın değilsin.
Evet. Akıl akıl gel bana takıl diye bir laf var anne.
Ha.
Çantamı arabada unutmuşum.
Ha.
Onu almaya gideceğim sen. Bir şey diyorum, sanki bir boşluk var ama üstümde. Yani. Beğendin mi?
Ha.
Evet. Anlaşım geç. Anne. Ne sohbet ettin sen? Gel.
Kadına, kadın diyor ki, kadınların günü.
He.
Ben de dedim hayırlı olsun, her, her zaman nasip olsun.
Ha. Ha. Annem diyorum ya hani önüne gelen herkesle sohbet ediyor. Güvenlikçi kızla şimdi X-Ray'dan geçerken onunla konuşmuş da ne konuştuğunu duymadım, onu sordum. Evet, Kadınlar Günü'nü kutladı. Anladım.
Hı.
Ne dedin?
Evet.
Ne dedin?
Neşeleniyorum.
Ha.
Evet.
Benle gezdiğin zaman neşeleniyorsun.
Evet.
Allah Allah. Ben seni neşelendiriyor muyum?
Ha.
Ya mutlu oluyorsun.
Ha, mutlu oluyor.
O yerim ben seni.
Evet, ben e, jüt kilimi iade edemedim. Çünkü dünmüş son günü, on dört günmüş. Bugün on beş, ben on beş gün sanıyordum. E, bununla tekrar döneceğim. Şimdi başka şeylere bakıyoruz annemle beraber. Çok güzel çekmeceli makyaj şeyleri var. Depolama. Şu hoşuma gitti ama şöyle böyle açıyorsun. Yüzüklerini, küpelerini falan koyuyorsun. Şuraya da süngerler koyulmuş da bunun kapalısını bulamadım yalnız. Aslında kızım için alabilirim bunu. Böyle bir şey. Güzel yani, şöyle takı koymak için, takı asmak için de var. Annemi kaybettim mağazanın içinde. Arıyorum, arıyorum. Nereye gittiğini bulamıyorum. Nereye kayboldu bilmiyorum. Bakalım nereden bulacağım ben onu. Bağıramıyorum da. Allah. Hah. Evet, yakaladım. Buldum. Neredesin sen aşkım?
Her şeye bakıyorum.
E bak zaten bak. Neye bakmak istiyorsan bak. Bırak orayı anneciğim. Evet. Ayakkabı çekiciyle kaşıklık aldı annem kendine.
Mesajlar duruyor mu? Sen bana yağ verdin ya.
Yok. Kızartma. Kızartma yağı. Biz şimdi e, Migros'tan bir şeyler aldık. Ama tekrar aldıklarımızı geri bıraktık. E, çünkü bir şeyler atıştıracağız. Ondan sonra gelip alışverişimizi yapacağız, değil mi anne?
Evet.
Yani çünkü taşımak istemedik. Aşkım, aldıkları geri bıraktık. Yemek katına taşımayalım, ağır olur. Çünkü sen de alışveriş yapacağım, ben de yapacağım evin ihtiyaçlarını. En azından bir şeyler atıştıralım, yiyelim. Dönüşte alışverişimizi yapalım. Ondan sonra da çıkalım artık. Trafiğe kalmadan. Ay çok güzel, yemek bölümünde böyle yapay su şelalesi var minik. Evet. Anne bak su şelalesine.
Oo.
Çok güzel değil mi?
Siyah. <laughs> Sen, sen esmer, ben beyaz.
Maşallah. Ne güzel iltifat etti annemi, görüyorsunuz değil mi? Ben beyaz diyor, sen siyah diyor. Sen doğurdun beni.
<laughs>
Allah Allah. Ben babama çekmişim, babama benziyorum.
Hı, evet.
He? Olamamışım, senin gibi bir pamuk olamamışım.
Olamazsın.
<laughs> Senin gibi pamuk olamaz mıyım? He? Ya.
Olamazsın. Ha.
Ne yapalım biz de kaderimize küselim.
Ne kadarını? E sen yaşlandıysa daha güzel olur.
Öyle mi?
Hı.
Bence de. Evet, bugün Kadınlar Günü'ydü. Biz anaşımla da çıkmış olduk değil mi Nuriş?
Hı.
Şöyle dolanmış olduk. Anneciğim, kadınlara ne söylemek istersin? Hani kadın, e, kadınlar için mesajını alacağım senin. Şimdi şey, hani sekiz Mart Kadınlar Günü bugün.
Hı.
Kadınlara ne söylemek istersin? Kendilerine
Ama mutlu olsunlar, iyi olsunlar. Türkiye hep bizim olsun. Neçeler yaşayalım.
Kadınlar Günümüz kutlu olsun, mutlu olsun.
Kut, kutlu olsun.
Bütün kadınlar kendilerine değer versinler.
Mutlu. Evet, evet, evet.
Değil mi?
Evet.
Kendi ayaklarının üzerinde dursunlar.
Evet.
Ve kadın cinayetleri de artık son bulsun. Kadın kimsenin malı değildir. Ayrıldığı eşinin hiç değildir. Yani herkes kendi hayatına bakmayı öğrensin, değil mi anne?
Evet, evet, evet.
Yani kadın cinayetleri lütfen artık son bulsun. Hepinizin Kadınlar Günü kutlu olsun. Seni diyorum aşkım.
Beni mi diyor?
Evet, seni diyorum. Cansel diyor ki dışarıda yemeği sevmiyorum diyor da.
Hı.
Dedim ki ama anneannen de bayılıyor dışarıda yemeğe.
Herkesin bir huyu var.
Anneannen de dedim en sevdiği şey dışarıdan yemek. Cansel sevmiyormuş. Hanımefendi yine kayboldu. Bakın önde gidiyor şimdi. Biz poşetleri, alışveriş poşetlerini ayarlayana kadar kaybolmuş. Market poşetlerini. Hiç de demiyor, dönmüyor, arkasına bakmıyor. Nereye gidiyor? Anne, nereye gidiyorsun sen?
Ha?
Ben seni arıyorum, sen kayboldun yine.
Ben niye kaybolayım?
Hadi gel, yürü. Şimdi ayrılıyoruz artık seninle aşkım. Bir dahaki buluşmamıza kadar kendine iyi bak, tamam mı?
Hayır. <laughs>
Herkese iyi akşamlar. <laughs>
İyi akşamlar.
O ölmüş, eli koymuşlar oraya, süs olarak koymuşlar.
Timsahı.
Ha.
Yok anneciğim, timsah yaşıyor, akvaryumun içinde, ölmemiş.
Ha.
Tabii. Sen onu ölmüş mü sandın?
Hı.
Yok yok, yaşıyor. Seni götüreceğim timsahın yanına.
Bu da iyi.
Evet.
E beni yiyecek.
E, yer. Bir, bir, bir kıt alır. Bir kıt gider senden.
<laughs> E gitsin.
Ha? <laughs> Ay ben sana kıyamam, vermem, merak etme. Timsaha vermem seni, tamam mı?